Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Şimdi hali hazırda özel sektörde uzman ve baş öğretmen olarak çalışanların kadro talebi var. Onlar da arkadaşlar kadro talebinde bulunduklarını söylediler. Şimdi e, biliyorsunuz ki ücretli öğretmenler bir kadro talebinde bulunmuşlardır. Bununla ilgili e, bazı vekillerin istekleri, çalışmaları vardı. Şimdi de özel sektörde çalışan on yılı doldurmuş ve uzman baş öğretmen olarak e, çalışan öğretmenler şu anda kadro verilmesi gerektiğini söylüyorlar sınavsız bir şekilde. Şimdi ne denmiş arkadaşlar, bakın. on bin dört yüz elli üç uzman ve baş öğretmeniz iki bin on altı yılında özel öğretim kurumlarında çalışan ve iki bin altmış prim gününü dolduran öğretmenlerin ve yine iki bin on sekiz yılında ücretli öğretmenlik yapan ve iki bin kırk prim gününü dolduran öğretmenlerin sınavsız atandığı gibi bizler de en az üç bin altı yüz prim gününü dolduran özel sektördeki uzman öğretmenler olarak kadro talep ediyoruz denmiş. Ee, bununla ilgili de dediğimiz gibi bir takım saha çalışmaları yaptıkları söyleniyor. Ee, önümüzdeki günlerde bununla ilgili de gelişmeleri sizlere aktarırız. Ne olup ne bittiğiyle alakalı. Ee, peki kadro taleplerimizin gerekliliğini doğuran sebepler nelerdir? Uzman ve baş öğretmenler olarak atandığımız okullarda mevcut tecrübe, bilgi ve birikimimiz ile eğitim kalitesi ve öğrenci başarısı artar denmiş. Bunun gibi arkadaşlar bizlerin kadrolu olarak atanması milli eğitime ne gibi artılar katar şeklinde birçok madde yapılmış. Yani sonuç olarak on yıl olmak üzere daha uzun yıllardır öğretmenlik yapıyoruz. Bakanlığın belirlediği meslek kanunu sınavına da geçtik. yetmiş ve üzerine not aldık ve biz de kadrolu olarak herhangi bir sınava tabi tutulmadan atanmak istiyoruz denmiş. Tabii bununla ilgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nda herhangi bir gelişme yok. Sadece arkadaşlarımızın e, talepleri ve açıklamaları konusunda oluşmuş bir haber. Ama yani gelişme olur mu olmaz mı detaylarına ulaştığımızda, gelişmeler olduğunda yine sizlere aktaracağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.